Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Ben Naime Akbey, yönetmenimiz Çağrı Arcaklıoğlu. Konuğumuz da Yeniden Refah Partisi'nden Kağızman İlçe Başkanı Sayın Sürmeli Kızıltaş. İzniniz olursa Sayın Başkan'ı öncelikle selamlayalım. Sayın Kızıltaş, hoş geldiniz. İyi günler, iyi yayınlar.
İyi günler efendim, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Size de hayırlı yayınlar diliyorum. Bugün mübarek gün. Cuma günü herkesin de cumasını kutluyorum. Saygılar efendim.
Sağ olun. Sayın Başkan, kendinizi biraz tanıtabilir misiniz? Ne zamandır siyasetin içindesiniz?
Efendim ben 1989 yılında İl Genel Meclis üyesi olarak seçildim. Aktif olarak siyasete atıldım daha doğrusu. 93 yılında Yeniden Refah Partisi ilçe başkanı oldum. Sırasıyla Refah Partisi, Fazilet Partisi, Saadet Partisi derken hocam rahmetli Necmettin Erbakan yasaklı olduğu tarihe kadar siyasi aktif olarak siyasetin içerisindeydim. Daha sonra yasaklı olduğu dönemde o partiler kapandıktan sonra bize siyasete ara verdik. Arada biraz sonra <clears throat> 2019 yılında efendim bizim Yeniden Refah Partisi efendim Fatih Erbakan efendim kurulduktan sonra bize Yeniden Refah Partisi şu anda ilçe başkanlığını yürütmekteyim. Devam ediyorum.
Peki. Sayın Başkan, Kağızman'ı bize biraz anlatır mısınız? Nasıl bir ilçe?
Kağızman yeşiliyle, doğalıyla, sebzesiyle, meyvesiyle çok şirin bir ilçedir. Buraya gelip gezmenizi, görmenizi tavsiye ederim.
Ekonomik koşulları nasıl? Neyle geçiniyor?
Efendim?
Kağızman neyle geçiniyor? Ekonomik durumu nedir?
Ekonomi olarak meyve ağırlıklıdır. Bizim meyve bahçelerimiz var. Biliyorsun Iğdır'dan sonra en kayısı yetişen bir yerdir. Kayısıyla ve uzun elmasıyla meşhur olan bir yerdir. Ama ne yazık ki tabii efendim, şimdiye kadar siyasiler efendim geldi geçtiler. Bu Kağızman ilçesi milletvekili de gördü, bakan da gördü. Maalesef Kağızman'a herhangi bir şey efendim bir yatırımda bulunamadılar. Bizim öncelikli yatırım bir içme suyu, ikincisi sulama suyu. Sulama suyu olsaydı Kağızman, hani yeşil Kağızman derler ya, daha da bir yeşil alana sahip olurdu. Şu anda bu siyasetçilerin efendim yüzünden maalesef Kağızman şu anda betonlaşma Kağızman gibi efendim niteliği sağlamakta. İnşallah bu milli görüş efendim iktidara geldiğinde Kağızman yeniden yeşil bir efendim Kağızman olarak gündeme gelir. Ahlaklı bir efendim bir yönetim, maneviyatı bir yönetimle yani biz bu işin üstesinden gelmeye talibiz ve gelmekteyiz.
Aha, anladım.
Rabbim bizim Allah.
Anladım. Başkan Bey, sokağa çıkıp vatandaşlarla konuştuğunuzda en çok hangi sorunları konuşuyorsunuz?
Biz şimdi sahaya biz gönül rahatlıkla iniyoruz. Bizim alnımız açıktır. Herkese de kucaklaşıyoruz. Kucaklamaya da devam ediyoruz. Herkese efendim bizim A partisi olsun B partisi bizim için fark etmiyor ama herkese biz kucaklaşmaya evet hedef alıyoruz. Ne olursa olsun herkesin derdini dinleriz. Siyasi görüşü efendim bizi bağlamaz. Ne olursa olsun biz herkesin efendim muhakkak iletişime geçiyoruz. İletişim sağlıyoruz. Sahada şu anda bir de gündemde siz gazetecisiniz. Bir gündemi biliyorsunuz. Yani millet biraz da emekte, yani şu anda geçim derdinde. Yani insanlar efendim geçinemiyorlar, kirasını ödemiyor, doğalgazını ödemiyor. Bir sürü efendim yani neredeyse herkes efendim devlete bağımlı hale gelmiş. Üretim yok, bir şey üretim olsa dahi, burada evet meyve sebzelikte ünlü olan bir ilçedir ama asıl gelir kaynağı hayvancılıktır. Hayvancılık evet şu anda bitme noktasında.
Hı hı.
Hayvancılık şu anda yok, yani üretim yok. Şey yok. Tarla çayını efendim, tarlası buğdayını efendim ektiği zaman da bilhassa motor sahibi olmaz ya, direktör sahibi olan insanlarımız da, vatandaşlarımız da bunu yani cesaret edip de kendi öz tarlasını, ön malını ekemiyor. Niye? Mazottan dolayı, gübreden dolayı. Buna evet, yani aldığı verimi de mevsimi geldiği zaman istediği fiyata da satamıyor. Satamadığı için de üretim düşüyor. Bir dahaki seneye de ya diyor kardeşim ben bunu yapıyorum ama bunu zahmeti çekiyorum da ben bunun evin karşılığını alamıyorum. Alamadığım için efendim ben bu işin sesine gelemiyorum. Direkt akşama ev kapısının önünde yatıyor. Onlardan bir şey birisi de benim. Kapıda yatıyor, benim tarlalarım benim yüzüme bakıyor. Niye? Mazottan dolayı, üretimden dolayı. Yani hep halıktan dolayı. Bu çiftçiye olan destek yerinde verilmiyor. Evet, çiftçi destek veriyor, devlet veriyor. Lan kime veriyor? Yani adama olana, adam nerede işini yürütene veriyor. Onda bir efendim şey, bunda hemfikir olalım yani. Siz gazetecisiniz. Sahaya indiğinizde muhakkak biliyorsunuz bu işleri. Bizim de fazla efendim dememize de gerek yoktur. Herkes adamını bulduğu anda adam atıyorum başka bir işle meşguldür ama çiftçi desteği arıyor. Başka bir işle meşguldür, evet şu desteği arıyor, şu desteğini var. İlla ki efendim bir yani nerede bir evin şey bulduysa destek sahibi oluyor. Onun için bu işin üstesinden gelen, bu işin erbabı olan insanlarımız, köylümüz maalesef bu işten yoksunlar, alamıyor, yapamıyor. Şu anda milletimiz Ziraat Bankası'nı aç. Burada Ziraat Bankası'nda şu an herkes kuyrukta değil, icralıktır.
Ya köylü vatandaşa bu yani şeyin içerisinden kalkamıyor daha doğrusu. Ha bir an evvel tabii bunun içerisinde ama bu neyle olur? Ahlaklı bir efendi yönetimle olur. Maneviyatlı bir yönetimle olur. Ama milli görüşün içerisiyle olur.
Hı.
Bunlar oldukça olur. Ve herkese eşit paylaşım olması lazımdır. Eşit paylaşım da maalesef Türkiye'de göremiyorum. Görünmüyor şu anda. Ufukta da yok.
Hı hı. Çözüm önerisi olarak sizinle konuştuklarında siz Yeniden Refah Partisi olarak vatandaşa neler vaat ediyorsunuz Sayın Başkan?
Biz vatandaşa ne vaat ediyoruz? Çok doğru bir şey. İyi bir efendim soru. Biz öncelikle vatandaşa iyi bir ahlakı, gençlerimizi biliyoruz. İyi bir yönetim vaat ediyoruz. İyi bir efendim vaat ettiğimiz sınırlar içerisinde önceliklerinden birisi de ahlaklı, maneviyatlı gençleri yetiştirmek. Toplumumuza efendim biliyorsunuz. Nedir? Şimdi yani herkes gücü yete yetene. Ama ilk önce bizim önceliğimiz nedir? Bize sonraki yani bu bayrağı devradan gençlerimizi bu evet, şeye karşı illaki evet çekmemiz lazım yani. Öncelikle ahlak ve maneviyat üzerinde gençlerimizi ileri bir de efendim seviye götürmemiz lazım. Biliyoruz gençlerimize bizim geleceğimizi, gençlerimiz bizim geleceğimizi, gençlerimiz bizim yolumuzun ışığıdır. İlk önce bu gençlere yol vermek lazım. Onlara iyi bir ahlak sahibi, iyi bir efendim. Bir defa gençler çocukluğundan alacaksın, aileden daha iyi, daha da iyi bir yerlere götürmek yani bizim en öncelikli yani niteliklerinden birisi de ahlaklı maneviyatları gençler yeni bir nesile yetiştirmektir. İnşallah onun üstesinden kim gelir? Milli görüş gelir. Milli görüş bu işin efendim üstesinden gelmek kudretidir. Yani kadroludur, hazırdır. Her an içinde bu işin üstesinden gelmesine de inşallah efendim ümitliyüz yani.
Peki. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Eksik noksan bıraktığım bir şey var mı Sayın Başkan? Sizin ilave etmek istediğiniz bir şey var mı?
Bizim ilave edeceğimiz şu anda efendim yani bir şey yoktur. Sorularınıza efendim cevap verebilirim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sıkıntı yok.
Cevap verdiniz. İyi ki geldiniz. Yakın zamanda yeniden görüşmek üzere diyelim. Sağ olunuz. Kolaylıklar.
Bizi izleyen tüm izleyiciler hepsine teşekkür ederim. Hepsine saygı, sevgi, herkesin cumasını kutluyorum. Hayırlı işler, hayırlı günler.
Sağ olun.
Size de hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Sevgili izleyiciler, Yeniden Refah Partisi Kağızman İlçe Başkanı Sayın Sürmeli Kızıltaş canlı yayın konuğumuzdu. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.